Merhaba arkadaşlar, Teknoloji Diyarına hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz Corsair'in iCUE H yüz elli i R G B Pro X T modelini inceleyeceğiz. Sıvı soğutucuya geçmeden önce arkadaşlar başlıkta görmüş olduğunuz bilgisayar toplama serisinin beşinci bölümüdür. Sizden ricam videoya like atıp ve kanala abone olup beni desteklemeniz. Bütün bileşenleri topladım zaten. Kasayı da birleştirdim aslında. Bunun içinde sıvı soğutucu yok. Şu an kasaya takıldı. O kasayı da size göstereceğim hem de. icue yazılımı, R G B'lerini falan da göstereceğim. Şuradaki R G B'li. Şu fanları R G B'li değil. Ben bilerek R G B'li yapmadım. Ay, R G B'li almadım. Öyle diyeyim. Ee, önce bir takip edin arkadaşlar. Abone olun. Tamamdır. Takip ettiğinize çok sevindim. Radyatör gördüğünüz üzere üç yüz altmış milimetredir arkadaşlar. Fanları dediğim gibi yüz yirmi milimetrelik M L yüz yirmi P W M modeli fanlardır bunlar. Ee, gerçekten de çok kaliteli fanlar bunlar ama piyasa değerinde iki yüz liraya mı üç yüz liraya falan satılıyor şu fanlar. O civarlarda bir şey. Ee, radyatör ama gerçekten de çok iyi. Şurası kauçuktan yapılmış. Şu R G B, e, olmasa da olurdu ama olmasa gerçekten de çok güzel ya. Böyle nasıl kasanın ortasına çok güzel bir görüntü veriyor. Şöyle içini açalım arkadaşlar. Şöyle kapağını açalım. İçinde radyatör yok tabi. Size dediğim gibi fanlar da yok. Şöyle bir üstünde koruma bezi var. Üstüne baskı yapınca korusun diye. Şurada belgeleri var. Ee, nasıl kullanılacağını filan bilgiler veriyor. Ben bunda gerçekten işime yaradı. Çünkü fazla bilmiyordum. İlk defa bir kasa topladım. Öyle diyeyim. Şunlar da fanların poşetleri. Bu da arkadaşlar, e, işlemcinin üzerine koyduğumuz o R G B kısmı, e, koruma amaçlı orada termal macun da vardı ama ben o termal macun kullanmadım. Gittim T M elli macunu kullandım Corsair'in yine. O macun gerçekten de çok iyi. E, şu an bu kasa zaten, kasa hemen şurada zaten, birazdan göstereceğim. E, o, o macun ile çok iyi bir soğutma verdiğini söyleyebilirim. E, fazla sıcaklığa geldiğini söyleyemem çünkü altmış dereceyi geçtiğini görmedim ya kolay kolay. Şöyle sonra içinde şöyle yine koruma belgeler falan mevcut. Yine kullanma kılavuzu var. Şurada soket tipleri var. Ben A M dört, e, soket tipini kullandım. Şu Intel'in. Şu da Intel'in arka braketi. E, anakartın arkasına takıyorsunuz. E, işlemciyi takma, e, şey nasıl sıvı soğutucunun, e, takmak için bu şart oluyor.
Yine şurada Intel'im var. Yok ya da threadier deniyor buna. A M dört threadier. Ee, evet, A M dört threadier şu büyük kocaman işlemciler oluyor. Ee, ofis ya da firmalar için kullanılan işlemciler onlar. Ee, bu onun braketi, ona da uyumlu oluyor bu, bu sayede. Şunu da koyalım poşetine, kaldıralım. Şimdi arkadaşlar içini böyle göstereyim. İçinde bir şey kalmadı. Ee, bu braketi e, yumurta kalıbı dene-, denecek bir karton. Bunun içinde muhafaza ediliyor işte. Sağlam tutulsun diye. Altında bir şey yok zaten. Şöyle üstünü kapatalım. Kapağını. Sonra şurada bakalım. Size zaten şu kısmı göstermeyeceğim. İşlemciye, e, temas eden kısım bura. Böyle kare şeklinde. Netleyebilirsek mi bakalım. Aynen. Şöyle kare şeklinde. Ultra sessiz fanlar, e, var ama gerçekten de yüksek ses, yüksek hızla çalışırken çok ses yapıyor gerçekten de. Şurada bilgiler vermiş. İngilizce olarak zaten. Türkçe yok. E, radyatörün, e, boyutu, fanların boyutu. Şurada fanların hızı dört yüzden iki bin dört yüz R P M'e kadar çıkıyor. E, hava akışı da yetmiş beş C F M. Bir de dört nokta iki H iki O var. İçindeki sıvı galiba. Bir de bu fanın en yüksek, e, hızda çıkardığı desibel otuz yedi desibel. otuz yedi desibel gerçekten de çok yüksek ses, size öyle diyeyim. Zaten başka da anlatacağım bir şey yok. Size kasayı göstermem lazım. Kasayı açıp böyle R G B falan göstereceğim. Şu kartonu çekelim ya size. Ve kasamıza geçelim arkadaşlar. Ve kasamız bu arkadaşlar, gerçekten de çok güzel. Ee, kasa şurada hep R G B'ler falan var. Şu anakartın üstünde de var. Anakartı daha incelemedim. Onu da inceleyip size atacağım. Ee, dediğim gibi sıvı soğutucu bu kauçuktan yapılmış bir boru bu. Gerçekten de örgülü olarak korumuş. Gerçekten de çok iyi. Bunun şu R G B fanlı şekli, e, sıvı soğutucu modeli de var. Aynı model. O aslında bundan daha ucuz diye gördüm. Ben bunu bin sekiz yüze aldım. Ee, R G B şekli de bu nasıl diyeyim, indirimi, indirimden çıkınca iki bin iki yüz oldu. O R G B şekli de iki bin yüz elliye satılıyordu. O da büyük ihtimal indirime girse yine bin sekiz yüz T L falan olur büyük ihtimal. Ama R G B'li keşke alsaydım bilmiyorum ama R G B'siz nedense daha kaliteli geldi bana. Onun için R G B'siz aldım. Zaten R G B sevmiyorum. Ama şuralarında hep R G B falan var şu fanlarda. Ve şu üstünde falan her yerde yine R G B var. Sadece şurada yok. Gerek yok R G B'ye.
Ekran kartı eski ekran kartı kullanıyorum. Onu zaten bilgisayar toplama serisine, e, en son bitirdiğimde size bir göstereceğim. Size şey geçelim, sıvı soğutucuya. Kasamıza güç verelim arkadaşlar. Şöyle gücümüzü verdik mi? Kasanın güzelliğine bak be. Şurada size biraz parlıyor ama bende çok net gözüküyor, öyle değil. Görüntü çok net. Sizde biraz parlıyor ışıklardan dolayı. Görüntü ne, telefon iyi olsaydı aslında size daha netleyebilirdim. Yapacak bir şey yok. Fanlar böyle arkadaşlar. Corsair fanları bu şu an büyük ihtimal sekiz yüz ya da dört yüz R P M'de dönüyordur. Şu anlık daha ısınmadığı için işlemci bir sorun yok. Ee, kasanın kendisi de R G B arkadaşlar fanları. Şu alt fan ve üst fan. Size şöyle göstereyim kumandaya basarak. Kumandayla yapıyorum, şu kumandayla. Sonra auto'ya verebiliyorum. R G B'li böyle. Güzel aslında ya. Ben genellikle beyaz kullanıyorum, böyle ışıklandırma gibi. Renkli ışık yapmıyorum fazla. Bazen de kapatıyorum. Ya da beyaz ışık. Şöyle size parlamasın diye R G B'sini kapattım. Çünkü parlıyor sizde. Şöyle arkadaşlar sıvı soğutucumuza geçelim. Şurası dediğim gibi R G B'li. Bunu icue yazılımı ile kontrol edebiliyorsunuz. Ben en son şöyle ayarlamıştım. Şöyle de rainbow şeklinde dönüyor. Ee, fanları R G B'siz dediğim gibi. E, modeli de fanlar yüz yirmi milimetrelik M L yüz yirmi P W M modelidir. Zaten en başta söylemiştim. Yine size bir özet geçeyim. üç yüz altmış milimetrelik bir sıvı soğutucu. Ben şu aslında şu üste takmayı düşünüyordum. Takamadım maalesef. Çünkü sığmadı. Birkaç milimetrelik ölçüler yüzünden sığmadı. Alacaksanız arkadaşlar kasa alırken gerçekten çok dikkat edin. Bunu zaten kasa serisinin bitiminde de yine söyleyeceğim. Gerçekten de kasa alırken çok dikkat edin. Size öyle diyeyim. Ben kasa gerçekten büyük zannediyordum fotoğraflarda falan. Küçücük bir kasa geldi. Ölçülerine falan iyice bakın. iki yüz kırk milimetrelik bir sıvı soğutucu alsaydım şurayı takabilirdim. Ve ekran kartı alırken neyse, ekran kartını değiştirmek istesem şurayı çarpacağım. Büyük ihtimal şuradaki fanı çıkarmak zorunda kalacağım. Bir sıkıntı olacak kesin. Ee, onun için ekran kartı almam biraz zor olacak. Çünkü burayı çarpıyor. Sıvı soğutucu iki yüz kırk milimetrelik alsaydım aslında hiçbir sorun yaşamayacaktım bu kasada. Kasa alırken üç yüz altmış milimetrelik kasayı bu olmaz. Bu kasaya da de-, değineceğim zaten ileride. Başka videolarda. Biz şu anlık bir sıvı soğutucumuza devam edelim. Manyetik levitasyon teknolojisine sahip üç fan iki bin dört yüz R P M'e kadar çıkarak üst düzey soğutma performansı sunuyor fanlar. İşlemciyi s-, e, soğutan kısmı da R G B'li dediğim gibi R G B icue yazılımı ile on altı adet tek tek adreslenebilir ledler mevcut içinde. Fanlar düşük sı-, sıcaklıkta durarak sıfır ses olmasını sağlıyor.
Ee, gerçekten de bazen sıfır ses oluyor. Kasa şu kapağı kapalı olduğunda hiç ses olmuyor neredeyse. Zaten şu kasanın kendi fanları hiç ses çıkarmıyor. Ama yüksek hız aldığında bunlar, bu fanlar da ses çıkarıyor. Sonra fan ses seviyesi zaten kartonda da göstermiştim. otuz yedi desibele kadar çıkıyor. Hava akışı yetmiş beş C F M. Radyatör alüminyumdan, alüminyum malzemeden yapılmıştır. Benim görüşlerimi belirtmek gerekirse aslında e, kullandığım Ryzen beş bin sekiz yüz X işlemci ile e, altmış beş dereceye geçeceğini zannetmiyorum. Zaten şu an test ettiklerime göre altmış dereceye geçmedi. Gerçekten çok iyi soğutuyor. İçindeki sıvı da otuz yedi, otuz yedi otuz sekiz derecelerde falan oynuyor genellikle. Düşük fan, hızlı fanlar dönünce. Ee, hızlı dönünce otuz beş otuz üç dereceye kadar sıvı soğuyor. Gerçekten de çok iyi. Ve bu şu pompalar içinde sıvılar çok hızlı hareket ediyor. Onun için soğutma açısından gerçekten de çok iyi. Dediğim gibi zaten şu işlemciyle, e, sıvı soğutucu arasında bir T M L, Corsair'in T M L, e, termal macunu sürdüm. Gerçekten de çok iyi. Şuradan zaten klipslerini falan sıktım iyice. Birbirine temas ediyor iyice. altmış dereceyi de kolay kolay geçmedi. Sıvı soğutucu ile ilgili anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi şu an yavaş dönüyor. Bunun daha da hızlısı var ama hızlı ayarlamak istiyorsanız tabi bilgisayarın icue yazılımı ile ayarlamanız lazım. Kendiniz bir başka şekilde ayarlayamıyorsunuz. Yoksa otomatik olarak kendisi dönüyor. Belli ısısına göre, işlemcinin ısısına göre kendisini ayarlıyor. İçindeki sıvıya göre kendi hızını ayarlıyor fanlar. Ben Quiet olarak fanları ayarladım. Quiet sessiz fa-, şekilde, e, fanlar dönmek demek. E, sessiz dönmesi gerçekten de iyi oluyor. Çünkü performans balance modu aldığımda fanlar, e, içindeki sıvı ısındığı için çok hızlı dönüyor. Ve çok yüksek ses yapıyor. Böyle roket gibi bir roket uçuruluyormuş gibi bir ses oluyor neredeyse. Başka da anlatacağım bir şey yok zaten. Diğer geçendeki videoda zaten M ikiyi anlatmıştım. M ikide bir terabaytlık M iki gerçekten de çok iyi bir M iki. Kasayı çalıştırdığımda gerçekten de öyle bir hızlı kuruldu ki Windows. Her şey Windows güncellemesi atmak da çok hızlı oldu. Her şey çok hızlı oldu gerçekten M iki sayesinde. M iki alırken gerçekten de hızına çok önem verin, öyle diyeyim. Siz de arkadaşlar bir kanala abone olun. Bir like atın. Bir de bildirim zilini açın. Bana yeter arkadaşlar. Ee, diğer videolardan da, e, haberdar olmak için gerçekten zili açmanız lazım. Yoksa şansı önünüze geliyor. Başka da dediğim gibi anlatacağım bir şey yok. Gördüğünüz gibi zaten kendini gösteriyor ya. Mis gibi. Şurada zaten R A M'leri de tanıtmıştım. R G B ledler. Bunlar da icue yazılımı ile ayarlanabiliyor. Şuradaki icue yazılımı ile ayarlanabiliyor. Neredeyse her şeyi icue yazılımı ile ayarlayabiliyorum diyebilirim. Onun için ben daha çok Corsair'i tercih ettim diyebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.